E ee, annen evde mi diye bir şarkı var. Bu bayan modu oldu. Gençler söyle biz dedik ki annen evde mi diye. Telefonla birilerini arasak bakalım ne tepki alacağız dedik. Arayacağız bakalım ne olacak merak ediyorum. Evet. <laughs> Arıyoruz. Anne evde mi? Anne evde mi? Anne evde mi? Anne evde mi? Bu ne Eder <laughs> de. Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? <laughs> <Alo. Dinlemiyorsun. gülüyor> mi? Anne nerede mi? Merhaba. Alo. Deli miyattım? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne evde mi? Anne nerede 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 ise bize gidelim. Seninki ananı... nerede? Ananı... Sen, ikilerden... Sen annemi bize gönder. Bakın ya. Annen evde mi? annen evde mi? Annem evde değil. Annem evde mi? Alo. Annem evde mi? Gel bize, git, gel bize gidelim. Amin inşallah. Anne ne demi Anne ne demi Anne ne dese gel bize gidelim. Anne evde yok sen kimsin a** Anne ne demi Anne ne demi Anne ne bize gidelim. Ya sen bize gel de ben sana anneni göstereyim sana, gel baba. Anne nerede mi? Anne nerede mi? Anne neredese bize gidelim. Sen kimsin lan? <laughs> Anne nerede mi? Anne nerede mi? Annen evde mi? annen evde mi annen evde mi evde evde sarı Bey. annen evde mi annen evde mi annen evdeyse bize gidelim selam selam annen evde mi annen evde mi annen evdeyse gel bize gidelim sesini alamadım sonunu nakaratını düzgün söyle